Dondurulmuş muzlarımı, ardından şeftalimi, çileklerimizi, acai tozumuzu, dut, frambuazımızı ve son olarak aronya. Ben Hindistan cevizi sütü kullanıyorum. Tatlandırıcı olarak ben Doktor Pan'ın çilekli tatlandırıcısını tercih ediyorum. Fitnat'ın parçacıklı fıstık ezmesinden bir yemek kaşığı kocaman. Wow. Ve son kez karıştırıyoruz. Yeah. Buz gibi buz. Hindistan cevizi tozu, ceviz, yer fıstığını ekledikten sonra da da dat da dat. Bakalım. Çok iyi be.